Merhabalar arkadaşlar. Bahçeme hoş geldiniz. Bugün sizlere bodrum papatyalarını anlatacağım arkadaşlar. Ee, bodrum papatyası bir sıcak iklim bitkisidir. Ee, genelde Afrika kökenlidir. O yüzden Afrika papatyası da denmektedir. Fakat bizler daha çok bodrum papatyası olarak bilmekteyiz. Ee, Eksilere, aşırı eksi dereceler olan yerlerde dayanmaz arkadaşlar. Genelde Ege, Akdeniz e, de yaygın olarak yetiştiriliyor bahçelerde. E, ama Marmara bölgesinde de yetiştiriyoruz yer yer. E, bizim bulunduğumuz yerde biraz kıyıya yakın olduğu için e, çok aşırı donlar yapmıyor. O yüzden e, benim bu ektiklerim üç dört yıldır burada e, gördüğünüz gibi e, dayandılar. E, kalıcı bir türdür arkadaşlar. Her yıl yeniden üretilmez yazlıklar gibi. E, üretimi tohumdan yapmayı hiç denemedim ben. E, biraz zor olur diye düşünüyorum. Aldığım bilgilere göre de öyle. E, ama dalından çok rahatlıkla zaten tutuyor. Ve bodrum papatyasını e, kışa girerken buduyoruz. E, tamamıyla e, çiçekleri solduktan sonra e, onun haricinde ellemiyoruz çiçeklerine. E, kışın dibe yakın budadığımızda Şubat, Mart gibi yeniden e, toparlanıp çıkıyorlar arkadaşlar. Eğer budamazsanız oldukça uzun dal veriyor. Olduğu yere yayılıyor arkadaşlar. Ee, şöyle alayım ben telefonu, kendim daha yakın plan size çekeyim. Evet, bu e, favori e, rengim benim. E, soft renklerde gördüğünüz gibi ilk açarken daha koyu bir renk tonu ile e, çıkıyor karşınıza. Daha sonra renk açılıyor. Solma gibi bir şey, bir nevi. Evet, ben kıyamadığım için e, mesela bu pembesini bakın çok güzel renklerde. <coughs> O da ilk açtığı zaman beyaz açıyor. Bu, az önceki tezimi tabii çürüttü bu. <laughs> Daha sonra pembeye dönüyor. Bu renk dönüşümlerini izlemek de gerçekten çok güzel bir duygu arkadaşlar. <coughs> Az önce söylüyordum. Eee Buna kıyamadım ben. Fazla dal budak verdi. Kestim aslında, yine de kesmediklerim. Biraz e, düzensiz bir e, form veriyor. Yani dibe, dediğim gibi kışa girerken dibe yakın olarak kestiğinizde çok düzgün, sağlıklı bir şekilde e, gelişimini sürdürecektir. Evet, arada şakayı geçelim. Şu an daha önce paylaşmıştım arkadaşlar. Ben bunu bu haliyle de çok seviyorum ve biraz da hüzünle seyrediyorum arkadaşlar. E, dört tane çiçek açmıştı. Paylaşmıştım videoda. Onu da görmüş olalım arkadaşlar. Zamanı da bir iki ay kadar bir duruyor bizimle. <clears throat> Evet, bunlar ürettiğim e, papatyalar arkadaşlar. Dipten sürgün veriyor, artıyor arkadaşlar. Oradan çekip de dikebilirsiniz ama hiç öyle ben denemedim. Dallarından kırıp, yani dal ayırıp ana gövdeden o şekilde e, diktim. Burada az önceki favori rengim dediğim çok güzel başladı açmaya birkaç gündür. E, hepsi açtığı zaman bayağı bir tomurcuk var üzerinde. Bodrum papatyasının özelliği böyle komple e, çiçekle sarıyor kendisini. E, balkonlarda, iç mekanlarda da olur ama hava akımı istemiyor arkadaşlar. Yani kapı arası, e, pencere önü gibi hava akımı olan yerleri istemiyor. Evet, bunu farklı diye gördünüz. Farklı zaten. Bu doğal bir tür. E, salep orkidesi. Böyle aralara e, bazı bitkilerimi yerleştireceğim bilgi olarak arkadaşlar. Çünkü e, her birini ayrı ayrı mümkün değil çekim yapmam. Aralarda onları da görün istiyorum. Her halini zaten, her zamanını e, mümkün olmuyor. Bu salep orkidesi doğal bir türdür. Kökünden salep olarak üretilmekte. Böyle devam edelim. Burada yine ürettiğim papatyalardan mor olanı. Hemen geçelim. Ee, burada kırık küp içerisine konumlandırdığım bir tane var. Sarı, içi pembe. Çok farklı. Ee, çok güzel bir e, tür bu ama renk olarak, tür deyince renk olarak. E, fakat burada çok sağlıklı olmadığını görüyorsunuz. Ben bunu buradan alacağım. E, olmadı. Yani küpün e, küpte olduğundan dolayı belki çiçekleri küçük. Oysa daha büyük olmalı, daha canlı açmalıydı. Onun yerini değiştireceğim arkadaşlar. E, hala yeni yeni geçen hafta da bir tane aldım. Farklı renk görünce arkadaşlar. E, hala e, almaya devam ediyorum. E, birkaç yıllık olanlar da var elimde. E, alıp da gidenler de çok. Onları tabii gittiği için göstermem mümkün değil. E, demek ki e, eksilere e, dayanamadı gitti. Kendi içlerinde de e, daha dayanıklı olanlar vardır ve ben bu morun ondan olduğunu düşünüyorum. Çünkü morlar hep var ve çok arttılar. Yani hepsinden oysa ben e, dikmeye çalışıyordum, üretmeye çalışıyordum. Gördüğünüz gibi Güneş de vuruyor. Ee, akşam çekemiyorum arkadaşlar. Bodrum papatyasının özelliği e, sabah başlıyorlar açmaya. Akşama kadar, akşam kapatıyorlar çiçeklerini. Şurada bir tane farklı gibi duruyor ama değil. E, yine bundan. E, bodrum papatyaları e, çiçek açtığı zaman özellikle yaz döneminde e, sabah akşam sulanmak, sabah ya da akşam işte her gün sulanmak isterler. Gördüğünüz gibi bordo, morlar şöyle çok hoş bir kontrast oluşturdular. E, çiçek tarhında yer yer e, yerleştirdim. Ve e, ayrıca e, farklı bir tür var burada. E, katlı, bunu geçen yıl almıştım. Çok hoş gerçekten, mor renkli. Güneş vurduğu için tam o güzelliği yansıtamıyorum arkadaşlar. Bu da burada. Burada oldukça farklı bitkiler var yine. Hepsi açtığı zaman kendisini gösteriyor. Evet, ana kraliçe burada bahçenin. Bodrum papatyası güneşi seviyor. Gölgede, tamamıyla gölgede açsa da çok cılız açar ve açma süreci uzun sürmez. Fakat ben şimdi size şöyle göstereceğim. Ee, direkt güneş, yani yarı gölgede de olabiliyor. Şöyle bir ıhlamur ağacı var ve altında böyle başka bitkilerle birlikte hasbihal halinde. Ee, şöyle tutabilirsin biraz. Ben şeyi gösterirken. Evet, yine çok beğenerek e, aldığım bir çiçek arkadaşlar. Rengini nasıl gösterebiliyor muyuz? Çok severek aldım. E, fakat bunu budamaya kıyamadım ben. E, o yüzden böyle saldı ama zaten yüksek bir kesimde olduğu için biraz da sarkıcı formda olsun diye böyle bıraktım onu arkadaşlar. Ama seneye keseceğim. Çok tatlı renkleri var. Yine burada mor var. Ve son olarak son olarak arkadaşlar şöyle eşim çekiyor. Ee, burada bir bodrum papatyası var. Bunu da ben e, kesmedim. Yüksek kesime diktiğim için sarksın diye e, böyle uzandı ama bu sene keseceğim. E, kendi halinde bir uyum halinde dizilip açıyorlar e, arkadaşlar. E, rengi çok güzel, içi morlu, kendisi beyaz olsa da böyle morla beyazın bir hoş uyumu var arkadaşlar. Evet, e, komşumun oğlu da çiçeklerimi, çiçeklerimi mi seviyorsun, kediyi mi?
Hayır, kedi kedi.
Aa, çiçeklerimi sevmiyor musun?
Hayır.
Gerçekten. <laughs> Ee, evet arkadaşlar. Ee, Bodrum papatyası ile ilgili bildiklerim yarı gölgede de oluyor ama e, tam gölgede olmuyor. Çok eksi soğuklarda, e, soğuk bölgelerde yaşayanlara tavsiye etmem ve sürekli de yaz başı, baharda başlıyorlar açmaya. E, yaz sonuna kadar aldığım bilgilerde ama ben bunu kışa kadar, yani kışa kadar açıyor. Hatta kışın da şu gördüğünüzde tek tük çiçekler oluyordu. Tabii ki bulunduğumuz bölge itibariyle buna hani fırsat buluyor olabilir. Yani çünkü normalde birçok tür var e, ki kendi mesela Japon gülü olsun, işte bazı türler vardır. Onlar kışın da aynı şekilde, abutilonlar da öyle. Sürekli açarlar. E, fırsat, havadan fırsat buldukça. Evet arkadaşlar, e, bugün de bu kadar bahçemde bir gezinti. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzleyip e, abone olmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz. E, çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar.